Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yay burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yay ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 8 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 8 günlük sürece odaklanıp niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Tembellik ve üşengeçlik. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Mesela sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili yay burçları, kule kartıyla başladık ve kupa kralı, bir kart daha çekelim. Kader çarkı, tılsım sekizlisi. Şimdi yakın bir zaman içerisinde işle ilgili, parayla ilgili bir yıkım, bir bitiş yaşamış olabilirsiniz. Eğer yaşamadıysanız arkadaşlar, özellikle de su etkili sevgili yay burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz akrep, yengeç, balık olabilir veya su etkisini çok baskın bir şekilde alıyor olabilirsiniz. Şimdi burada kule kart ve kupa kralı diyor ki sizin için zamanı dolan bir durum artık bitiyor. Bu işle ilgili bir durum olabileceği gibi beklenmedik bir para çıkışı da olabilir. Şimdi burada bir gidiş enerjisi var, yeni bir başlangıç enerjisi var ama kafanız karışık. Yeni yer nasıl olacak, yapabilecek miyim, kişiler nasıl olacak, ortam nasıl olacak gibi. Yani ortamdan kastettiğim şey çalışma ortamı ile ilgili söylüyorum arkadaşlar. Şimdi burada her ne kadar kafanız karışık bir şekilde gidiyor olsanız da, soru işaretleriyle dolu bir şekilde gidiyor olsanız da yeteneklerinizi gösterebileceğiniz, becerilerinizi gösterebileceğiniz, kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi gösterebileceğiniz bir yeni başlangıç enerjisi var. Yani kadersel bir şans alıyorsunuz sevgili yay burçları. Kule kartı bize şunu ifade eder arkadaşlar. Sizin için vakti dolan bir durumun bitmesi. Bu bir iş, ilişki, dostluk, her şey olabilir. Artık o durum, o duygu, o kişi size hizmet etmiyordur. Sizin için tabiri caizse bir fazlalıktır, yük oluyordur. Ve artık siz de tabiri caizse bir patlama noktasına gelmişsinizdir ve bir şeyleri yıkıp gidiyorsunuzdur. Bir kart daha çekmek istiyorum ve kılıç beşlisi. Evet bakın zaten hani birazcık böyle Bazı kişi ya da kişiler sizi zorlamış olabilir bu kararınıza. Yani burada diyorsunuz ki ben çalışıyorum, üretiyorum ama buradaki kişi ya da kişilerle artık uğraşmak istemiyorum. Artık yoruldum dediğiniz bir etkiden geçmiş olabilirsiniz. Yakın bir zaman içerisinde böyle bir durum yaşamadıysanız arkadaşlar, tabii ki de uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Yani 8 günlük süreç içerisinde böyle ani bir bitiş, gelecek olan haberle beraber yeni bir başlangıç enerjisi de içerisinde olabilirsiniz. Adalet kartı ve İmparator kartı. Şimdi İmparator kartı arkadaşlar yeni bir düzen, disiplin, otorite sağlamak, kontrol altına almak ve adalet kartı ile beraber size yapılan haksızlıklarla ilgili her ne kadar zaman zaman öfkenize kapılıyor olsanız da stratejik davranıp kendinize haksız duruma düşürmeyeceksiniz. Tabiri caizse o kişi ya da kişinin ekmeğini o yağ sürmeyeceksiniz. Çünkü burada diyor ki kartlarımız ilahi adalet tecelli ediyor. Yani sizi üzen, sizi kıran, size haksızlık yapan kişi ya da kişilerle ilgili büyük bir ilahi adaletin tecelli etmesi var. Bakın 8 günlük sürece niyet aldık ve değnek 8'lisi geldi arkadaşlar. İlahi adalet çok çabuk bir şekilde tecelli edecek. Bir diğer etkisi özellikle de ilişkinizde ya da evliliğinizde eşinizin veya partnerinizin parayla ilgili bazı alışkanlıkları olmuş olabilir. Bu alışkanlıklardan dolayı, bu bağımlılıklardan dolayı sürekli parayla ilgili, işle ilgili bir kısır döngüden geçmiş olabilirsiniz. Bir türlü gelir gider dengesini yaratamamak, bir türlü kişinin gereken sorumluluğu almaması, gereken fedakarlığı yapmaması gibi. Yani bir eş, partner görevini yerine getirememesi gibi. Yani burada artık diyorsunuz ki benim sabrım tükendi. Bir gidiş enerjisi var ama kırgın bir şekilde arkadaşlar. Bir hukuksal süreçte de olabilirsiniz veya bu dönem bununla ilgili bazı adımlarda atabilirsiniz. Şeytan kartı bizim gölge yönümüzde temsil eder. Yani öfkeli hareket etmektense bu dönemde kendinizi birkaç gün tanıyıp durumları biraz analiz edip iyice düşündükten sonra karar verebilirsiniz. Yani kartlar böyle bir öneride bulundu sevgili yay burçları. Enerjiler ağır geliyor sevgili yaylar. Yani artık bir şeyler sizin için bitmiş. Artık zamanını doldurmuş. Size sadece fazlalık etmeye başlamış. Bakın kader çarkı üzerine tılsım altısı ve tılsım altısı büyük bir denge enerjisidir. Artık şans sizden yana arkadaşlar. Çok yoruldunuz, çok yıprandınız ama sabrınızın mükafatını alacağınız bir dönem içerisine giriyorsunuz. Özellikle de Boğa burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili bir kişiden de maddi bir destek alabilirsiniz.
Bir barışma enerjisi var arkadaşlar. Karşı taraftan adım ya da adımlar alacaksınız ama bu kişi sizi çok kırmış. Her ne kadar bu kişiye karşı bir kırgınlık enerjisi besliyor olsanız da kişinin adım atması birazcık da olsa size bir içsel huzur sağlayabilir. Özellikle de akrep, yengeç, balık etkili bir de koç ya aslan etkili biri olabilir. Bir dedikodu kulağınıza gelebilir. Ama siz aldırış etmeyeceksiniz sevgili yay burçları. Şimdi burada çok güzel bir yolculuk enerjisi var arkadaşlar. Özellikle de yedili vadelerden bu yana niyet ettiğiniz bir yolculuğu gerçekleştirebilirsiniz. Terazi burcu baskın olmakla beraber terazi, kova, ikizler etkili bir kişiyle çok güzel bir yolculuk, bir tatil yapabilirsiniz. Bu tatil, bu yolculuk sizi bir süredir kafanızı karıştıran durum ya da durumlarla ilgili maddi ya da manevi fark etmeksizin bir netlik enerjisine götürebilir. Son iki kart çekeceğim arkadaşlar. Evet, çok ağır geldi bugün yaylarda. Arkadaşlar dualar okuyabilirsiniz, esmalar zikredebilirsiniz, toprağa çıplak ayakta basabilirsiniz. Yani size neyi geliyorsa uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Onları yapın çünkü ağır enerjiler ve ağır enerji vücudunuzdan akıtın arkadaşlar. Son 9 günlük süreçten bu yana ya da 9 haftalık süreçten bu yana ön yargıyla, korkuyla beklediğiniz bir haber sonunda geliyor. Bir niyetinizle ilgili bekleme enerjisine geçmiş olabilirsiniz. Tabiri caizse bazı bahaneler kendinize üretmiş olabilirsiniz. Ama bu dönemde artık harekete geçme zamanı diyor kartlar bizlere. Evet, hani böyle bazen istemsiz bir şekilde kurban psikolojisine geçeriz ya arkadaşlar. Burada kurban psikolojisine geçmek yerine kendi gücünüze, kendi potansiyelinize inanıp kendinize güvenip harekete geçme enerjisi var. Genel enerjiler bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.